Üç. Merhaba arkadaşlar, bugün size bebeklerimi tanıtacağım.
Evet, hadi bakalım geçelim bebeklerimizin yanına. Hangi bebeklerimiz varmış bakalım.
Bunun adı Rapunzel. Onun diğer saçları renk değiştirebiliyor. Çünkü renk değiştirdiğinde çok güzel oluyor. Bu Rapunzel. Bu da baleci Clementine. Bu, bunu adını böyle koydum çünkü Kaya'nın arkadaşı Clementine. Ve bu da Doktor Mestef'in. O doktor olduğu için onda doktor malzemeye çıktı. Adını Doktor Mestef'in koydum. Ve bunların ikisi de Ken. Çünkü aynı aynı aynıya benzedikleri için, bunlar erkek oldukları için adlarını Ken, Ken koydum. Ve bu da <laughs> erkek erkek olduğunu düşünmeyin ama yine de erkek. <laughs>
Örgü bebek.
Ama yine de erkek var.
Evet, erkek bir örgü bebek.
Yine de erkek. Ama adı Envy. Bu da erkek. Bu da bebek ismini ben vermedim. Çünkü ev ismi zaten vardı. Bu da Barbie. O, o, o toplamaz ve sonra toplar. Ama yine de Sevcan'ın yardım ettiklerinde adımı koyduklarında ben bebekliğimden beri annem benim doğunca bu isimde oyunlarda adım Polen olur. Hmm. Şimdi hangisinden başlasam? Bence Ay Kız'dan. Bunun adı Ay Kız. O ayda yaşıyor. Ve gece olunca o ay oluyor. Ama yine de bir güneş kızı var ama o sarı saçlı. Size göstereyim. Ve bu da tabii ki de deniz kızıya dönüşebiliyor. Bu ikili olan kız. Ve bunun adı iki dolar ekilen kız. Çünkü bakın iki dolar ekilebiliyor. Bunun adı em, kedi kız. O o tırmanını, tırmanabiliyor ya da çizebiliyor. Onun adı çünkü böyle. Çünkü kulakları var. E bunun adı Deniz Kızı Aya. Onun babası vardır ama yine de kraliçe annesi vardır. Çünkü bu aslında kraliçeye benzeyebilir. Ama ama bir babası kraliçe tacı koyduğu için bu birkaç saat işte durması gerekiyor odasında. Ve bu da deniz kızı. Ama ismini Stella koydum, Bella'ya da. Ve bu da son olarak Ladybug. Ee, Mehmet. Bu bu Mehmet. Ama yine de adını bu sonra Tiki ile birleştikten sonra o beceriyor.
Harika.
Ve ve siz sizlere kendimi tanıtayım. Benim adım Meva. Senin adın ne?
<laughs> Benim adım da Serhat. Meva'nın babasıyım. Orada istersen Polly Pocket'larım var. Onları da tanıtabilirsin. Onların da kıyafetlerini gösterebilirsin.
Ama, ama onları şu an tanıtmayacağım. Bir sonraki videoda size tanıtacağım. Görüşürüz.